Merhaba arkadaşlar. Duyu organları ile alakalı soru çözümlerimize devam edelim. Yukarıdaki şekilde bir ve iki ile gösterilen yapıların görevleri hangisinde doğru verilmiştir demiş. Bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar bir dediğimiz yer yağ tabakası, iki dediğimiz yer ter bezleri. Bir bakalım derinin nemli kalmasını sağlar. Yağ tabakası derinin nemli kalmasını sağlar mı? Evet sağlar arkadaşlar. Bir boşaltıma yardımcı olur demiş. Hayır, yağ tabakası boşaltım yapmaz. Deriye rengini verir demiş. Hayır, bu da değildir. Denizli'de yine ne diyor? Derinin nemli kalmasını sağlar diyor. Evet, bu da doğrudur. Yani ben B ve C'yi eledim. İkiye bakalım ter bezi. Ter bezi ne yapar arkadaşlar? Vücut ısısının ayarlanmasına etkili olur. Evet, ne yapıyor? Etkili olur. Bu doğrudur. Denizli'ye bakalım bir de vücudu dış etkenlerden karşı korur. Hayır, bu yapmaz. O yüzden cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Hemen yandaki soruya bakalım. Derimizle ilgili hangisi doğrudur demiş. Ee, bakalım hangisi doğruymuş. Her bölgesinde eşit miktarda almaç hücresi bulunur. Evet, her bölgesinde eşit miktarda almaç hücresi bulunmaz arkadaşlar. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Sıcaklık ve acı gibi farklı uyarılara farklı almaçlar algılar. Evet, nedir arkadaşlar? Doğrudur. Solunuma yardımcı olur. Derimiz arkadaşlar solunuma yardımcı olacaktır. Bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Gelelim ikinci sorumuza. Tarık yukarıdaki verilen etkinlikte tüm işaretlemeleri doğru yaptığına göre kaç kutucuğu işaretlemiştir diyor. Derimiz aşağıdaki verilen görevlerden hangisinin gerçekleştirilmesinde etkilidir? Vücuttaki sıvı dengesinin korunması, evet etkilidir arkadaşlar. Boşaltım sistemi etkilidir. Güneş ışınlarından korumada etkilidir. Zararlı mikroorganizmalardan korumada da etkilidir. Yani dört kutucuğu işaretlemiştir. Gelelim bur- buraya. Diyor ki verilen olayların gerçekleştirme sırası hangisi gibi olacaktır diyor. Yukarıdaki hissetme sırasında gerçekleşen olaylar karışık verilmiştir. Diyor ki uyarılar sinir hücreleri ile taşınır. Almaç hücreleri uyarıları algılar. Dokunma merkezinde uyarılar değerlendirilir. İlk önce ben ne olacak arkadaşlar? Almaç hücreleri verilen uyarıları algılayacak. Yani L başlangıçta olacak. Sonra ise ne olacak arkadaşlar? Uyarılar sinir hücreleri ile taşınacak. Doğru. Bu aldığım uyarılar ne yapacak? Sinir hücreleriyle taşınacak. Sonra K olacaktır. Sonra ise dokunma merkezinde uyarılar değerlendirilerek artık cevap verilecektir, değil mi? O zaman L, K, M olacaktır benim sıram. Bu da Ceyhan şıkkındadır.
Evet. Bu da burunla alakalı. Burunda yukarıdaki almaç hücreleri belirtilen bölgelerin hangisinde yer alır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Arkadaşlar neydi? Sarı bölgemiz vardı. Bu sarı bölgemiz ise şu iki numaralı ile gösterilen yer var ya, burada bulunuyordur. O yüzden benim cevabım Bursa şıkkı olacaktır. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Ahmet Bey bir çiçeği uzun süre koklamaya devam ettiğinde bir süre sonra çiçeğin kokusunu alamadığını fark ediyor. Buna göre durumu en iyi açıklayan şey nedir diye soruyor bize. Bakalım. Bir maddenin kokusunun alınabilmesi için maddenin yayılan konu koku taneciklerinin mukusta çözülmesi gerekir. Evet ama bir süre sonra alamadığını soruyor. Onun cevabını benden bekliyor. Bu değildir. Burundaki almaç hücreleri sadece bir bölgede bulunur. Hayır, bu da değildir. Yani cevabımız bu değil çünkü. Koku alma duyumuz kısa sürede yorulduğu için aynı kokuyu bir süre sonra <clears throat> alamayız. İşte benim aradığım cevap budur arkadaşlar. Yoruluyor, yorulduğu için de ben o kokuyu ne yapamıyorum? Alamıyorum. Gelelim şuraya bakalım. Burun ile ilgili yukarıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım hangileri doğrudur. Yutak, yutakla ve dış ortamla bağlantılıdır demiş. Evet doğrudur. Burun yutak ve dış ortamla bağlantılıdır. Talip, buna bakalım. Kokunun alınması için koku taneciklerinin mukusta çözülmesi gerekir. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Mukusta çözülmesi gerekir. Alınan kokular burunda değerlendirilerek koku alma olayı tamamlanır. Hayır arkadaşlar, burunda değerlendirilmez. Sinirler aracılığıyla koku alma merkezine gider, orada değerlendirilir. O yüzden Kemal yanlış söylemiş. Benim doğru cevabım kimdir? Semra ve Talip doğruyu söylemiştir. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda diyor ki yukarıdaki verilen şemada hangisi doğrudur demiş. Burunla alakalı bize bilgiler veriyor. Kemik ve kıkırdaktan oluşmuştur. Evet doğrudur. Bizim burnumuz neydi? Hem kemik hem de kıkırdaktan oluşuyordu. Koku almanın yanında solunum olayında da görevlidir. Evet bu da doğrudur. Solunan havadaki tozları tutar, havayı ısıtır ve nemlendirir. Evet, bunun diğer bir görevi de zaten buydu. Bu da nedir? Doğrudur. O yüzden benim doğru cevabım Denizli şıkkı olacaktır. Gelelim dilimize. Dilimiz ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Tat almanın yanında konuşmamıza yardımcı olur nedir? Doğrudur. Yüzeyinde pek çok tat tomurcuğu bulunur. Evet bu da doğrudur. Tat tomurcukları almaç hücrelerinin içinde yer alır demiş. Hayır arkadaşlar, nedir? Bu yanlıştır. Dilimizin her bölgesi farklı tatları algılayabilir. Evet aynen öyle. Mesela şuradaki resme bakalım. Bakın ön taraf tatlı, yan taraflar tuzlu, sonra ekşi, sonra da burada en iyi acıyı algılamış oluyoruz. Yani dilimizin her bölgesi farklı tatları algılayabilir ancak bazı bölgeleri bazı tatları daha iyi algılar demiş oluyoruz.
Gelelim şu sorumuza. Fen bilimleri öğretmenin konuşması hangisi devam etmesi beklenir? Dilinizi peçeteyle kurulayıp üzerine bir şeker koyduğunuzda bir süre sonra tadı alamazsınız. Bu durumun nedeni nedir arkadaşlar? Çünkü suda ya da tükürükte çözünmeyen besinlerin tadını alınmamasıdır. Ben tadı alabilmem için onun tükürükte ne yapması gerekiyordu? Çözünmesi gerekiyordu. O yüzden ben o tadı alamıyorum. Dilimizin bazı bölgeleri bazı tatları daha iyi algılar. Dilimize farklı bölgelerinde daha iyi algılayan tatlar hangisine doğru gösterilmiştir demiş. Neydi arkadaşlar? Tatlı, tuzlu, ekşi ve acı. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. <clears throat> Burnumuzu kapattığımızda besinlerin tadını tam olarak alamayız. Burnunuzu kapatıyorsunuz ve besinlerin tadını tam alamıyorsunuz. Bu durumla ilgili hangisi doğrudur demiş. Bakalım hangisi doğrudur. Koku alma duyumuz kısa sürede yorulur. Ama ben zaten burnumu kapatıyorum. Koku alma duyum bir süre sonra yorulmayacak. Yani bir değildir benim cevabım. Besinlerin tadını tam olarak algılayabilmemiz için kokusunun da alınması gerekir. Evet, bu kesinlikle doğrudur. Bazı besinlerin tadı yoktur demiş. Hayır, böyle bir şey olamaz. Doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır.